Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere koşu kafasındayız. Hemen e, başlayalım o zaman. Ay, öldük arkadaşlar. Durun bir dakika. Hemen. Heh. Tamam. Hemen gidelim. Of, yine ya. Hmm, şöyle. Arkadaşlar maalesef klavyeden yaptığımda böyle ölüyoruz gördüğünüz üzere. Klavyeden yapmayacağım o yüzden. Çünkü arkadaşlar tablette biraz zor olabiliyor. Hemen şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi burada bunlardan kaçacağız. Zıplaya zıplaya kaçıyoruz işte <laughs> arkadaşlar. Şimdi burada da büyük bir koşu kafasından kaçacağız. Burada arkadaşlar buradan böyle tepemize bakarak gidelim. Bunda kesin yere düşme var. Evet, dediğim gibi. Hemen seviye ikiye gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, seviye ikiye geldik. Şimdi seviye ikide ben buradan gitmek istiyorum. Ay, ödüm koptu arkadaşlar, tam yanımda belirdi çünkü. Tamam, buradan gidebiliriz. Şöyle buradan gidin gösteriyor zaten. Böyle. Arkadaşlar bunu da böyle yana geçiyorsunuz. Bunu herkes biliyordur artık. <gasps> Of, ölemedim. Şey ya, geçemedim. O yüzden. Burada da Burada böyle gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu oyunu kaç kere oynadığım için biliyorum ama bu oyunun sonunu bir türlü getiremedim. Çok merak ediyorum sonu. Kaç yıldır Roblox oynuyorum ama maalesef şey yapamadım. Bir türlü bu oyunun sonunu getiremedim. Buradan da gidebiliriz arkadaşlar. Ben düz yoldan gitmeyi tercih etmedim nedense. Ben, bilmiyorum. Allah ödüm koptu vallahi ya. Zaten arkadaşlar orada bir yer varmış. Oradan gördüğünüz üzere bir tane şey çıkıyor. Allah arkadaşlar geliyor yandan yandan ya. Yandan yandan nasıl geliyor ben onu merak ediyorum. Yine düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bilgis- Roblox'u bilgisayardan oynamak daha iyi oluyor benim için. Of yine mi ya? Sürekli kontrolümü kaybediyorum ediyorum arkadaşlar. Bir de yani en iyi yaptığım oyunlardan biri. Hmm. Ya uf ya. Sonunda arkadaşlar. Sonunda geçebildik yani. Seviye üçe gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar seviye üçte de bir dansımızı yapalım yani, değil mi? Şuradan hemen ifadeleri. Bir de bir ifadem var mıydı benim ya? Neyse boş verelim. Ama benim kollarımın şeyleri havada kaldı. Nedense. Arkadaşlar üçüncü seviyede bitsin. Bu videomuzdan bu kadar olacak <laughs> artık yani. Ee, öteki bölümleri de başka bir videoda yaparız.
Buradaki kafalara ne olmuş? Hepsi gitmiş. Hayır arkadaşlar. Heh. Şu anda ifade kullanamazmışım arkadaşlar. Oraya gidemiyorum maalesef. Hemen. Burada da bir tane var. Arkadaşlar yine aynı yere mi geldik? Bana mı öyle geldi? Bana öyle geldi herhalde ya. Aynı yer. Evet arkadaşlar, aynı yere geldik. Benim oradan devam etmem gerekiyordu. Şimdi anladım. Yoksa dön dolaş aynı yere gidiyoruz yani. Şaşırtmacı yapmışlar yani burayı. Hemen arkadaşlar şöyle geçelim. Hop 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 hop. Evet. Ben sizden hızlıyım maalesef. Üzülmeyin sizden hızlıyım diye. Arkadaşlar bu arada kafalara diyorum. Size demiyorum. Merak etmeyin. Üzülmeyin yani. Hemen arkadaşlar. Uf, son anda kurtulduk var ya. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. Öldüm. Ya of ya. Niye ters dönüyorsun? Hayır ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzden bu kadar olsun. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.